Benden, <laughs> ilk benden başlama.
<laughs> Evi gezdin en başta. Nasıl bir ev sence?
Ev çok kirliydi ama şey istediğim gibi temizlik olmamıştı.
Ha, hemen onu yapıştırdım.
Evet, olmamıştı.
Olmamış mı? Pardon, nasıl olmamış? Mutfak büyük, yağlı, her şey yağlı.
Hayır, ev küçük.
Her şey... Küçük mü?
Ev küçük.
Mutfağım büyüktü.
Hayır, ev küçük.
Ben kabul etmiyorum. Mutfak çok kirliydi.
İster ister etmez ama çekmecelerde daha şeker taneleri falan hiç elini sürmemişsin.
Ama ne yapayım? Dört saate bir sığdırmam gerekiyor. Her şeyi tek tek inceleyemem.
Vallahi bilemem artık, yapmak zorundasın ama yani.
Tamam, öyle olsun, ne diyeyim.
Yapmak zorundasın çekmeceler.
Peki mutfakta niye beğenmedin temizliği Yüksel abla?
Niye beğenmedim? Şekerler döküntüsü duruyor, hiç silinmemiş. Ondan sonra örümcekler altında duruyor.
Pis silmemiş değil, sildim. Kamera çekti, sildim. Ama Kadir Bey de çok inceleme dedi. Ben çok telledim mutfakları.
Mutfağı temiz, alt çekmecelerde şekerler duruyordu. Hiç silinmemiş. Olduğu gibi kalmıştı. Yani bir bezle şöyle alıp dökebilirdin.
Sen hızlı hızlı o çekmeceleri açtın, içlerini
Küçük çekmeceler, küçük
Hı.
süpürdün, çıkmamış mı şekerler?
çekmeceler duruyordu. Büyük çekmecelerde e, altlarında örümcekler sallanıyordu.
Çıkmamış. Ama mutfak çok kirliydi. Ben o yağları kazımakla uğraştım bak.
Yüksel abla mutfağı küçük bulmuş.
Her yerimi kestim.
E,
Küçük mü?
Küçük diyor mutfak için.
evet, mutfak çok büyük değildi. Kirliydi ama çok büyük değildi mutfak.
Hem kirliydi hem de büyüktü bence.
Hayır, sen büyük mutfak görmemişsin o zaman.
Var, büyük mutfaklar da var ama yarışmaya göre.
Kadın triplex temizliyor. Triplex temizliyor.
Vallahi onu sorarsın, ben villada çalışmışım yani.
Dört katlı.
Bir günde üç katlı evi temizler inerdim onu sorarsanız.
Peki neyini beğenmedin Türkan'ın? İş yaparken mesela geldin gördün.
Ya elindeki bez bir kere mutfak bezi değildi. Sarı bezle
Benim evden getirdim mutfak bezi.
ben geldim, elinde sarı bez vardı.
Ama e, bir şey söyleyebilir miyim Kadir Bey?
Sarı bez, pislikleri aldım.
Buyurun Özlem.
Sarı bez e, bir biz geldiğimizde de vardı.
Pislikleri aldım önce, kabaları aldım.
E, davlun e, ocağın üstünü yapıyordu.
Pislikleri onunla alıyorum.
E, yağ çözücüyü sıktı. Önce dedi bununla e, sarı bez.
Aha.
Çünkü ben de sarı bez sevmiyorum Kadir Bey.
Ben onu görmedim.
Tüy
Yani
Ama pis, öbür bez çok
bırakıyor çünkü.
temizlikte evet. E, ama e, dediği gibi yani önce onu yapması mesela benim için artı puan oldu.
kirleniyor ama. Hı.
Kabasını aldı.
Kabayı alıyorum.
Aynen da, çünkü e, oca, e, davlumbaz gerçekten kirliydi.
Sarı bezi hiç sevmiyorum normalde.
Peki. Yüksel abla sarı bez kullanması senin için temizlikten anlamadığını mı gösteriyor?
Ya anlamadığından değil aslında, sarı bez temizlik yapmaz.
İşte pisliğini aldım, yağ çöz sıktım ya.
Kız mutfağa onu niye koymuşlar o zaman?
Sarı bez mutfakta kullanma. Ben bu işi biliyorum da söylüyorum. O kadar.
Beğenmedin yani, mutfağı beğenmedin.
Yok hayır, beğenmedim. Çünkü şey bulaşık makinesi alt kapağını kaldırdığı zaman alt çok güzel silinmesi, orası bile yapış yapıştı.
Ben kabul etmiyorum ama.
Birçok yerler duruyordu. Buzdolabını bazı yerleri yapış yapış böyle elime geldi.
Yüksel abla salona geldik. Mesela salon kedili bir salondu. Ondan sonra koltuklar tüylüydü, lekeliydi. Halı keza zaten berbat bir halıydı. Model olarak da kötüydü. Onları nasıl buldun mesela?
Yani koltuklar çok güzel silinmemiş ama halıyı dediğim gibi güzel silinip balkona atılsaydı, havalansaydı daha temiz olabilirdi.
Silinecek bir halı değil bu. Delikli böyle tüylü bir halı, bu silinmez.
Yani hayır, güzel silkelenip silinirse balkona atsaydı
Ama gerçekten biraz vicdanınızla konuşun. Çok güzel, ben yüz ters
Peki
parlardı bu halı.
çevirdim.
aranızda var mı bu halı evet silinseydi temiz olurdu diyen?
Bu halı silinmez, kabul etmiyorum.
Hayır, ben zaten
Hayır, ben ben
Kesinlikle
beklemedim halıyı
de
kabul etmiyorum.
silmesini, beklemedim.
beklemiyordum halıdan.
Ters çevirdim, hopladım üstünde, böyle vurdum vurdum.
Beğen, yani silinse de temiz olmaz diyor.
Yani Kadir Bey ne yapsa olmayacaktı. Boş boşuna vaktinden gidecekti.
Çünkü ters çevirdim üstünde, gittik geldik, koşturduk.
Peki Yüksel e, Türkan'ın sadece vakit kaybı yaşaması için mi istiyor bu halıyı?
Yani gibi.
Oyalansın.
Hayır, hayır, temiz olmasından tarafayım.
Yüksel bu işi yaptığı için e, belki
Ben e, bu şekilde bırakamam ben halıyı. Yani ne yapıp yapıp bunu silkeleyip güzel süpürüp silip balkona atabilirdim.
Güzel süpürdüm, sirkeleme ol olmadı. Ben bu balkon var biliyorum, sordum da.
İşte çok güzel e,
O yüzden ters çevirdik.
Ama şimdi bak diğer yarışmacılar da bu halı ne yaparsan yap temiz olmaz diyor.
Olmaz.
Bu sefer bu halıda süre...
ol, olur bence.
Ha...
Dikenli halı yani.
Çünkü ben yirmi senedir bu işi yapıyorum. Hiç böyle güzel silinmeden bir
Tamam, inşallah size de gelir böyle bir halı.
bence süpürmesi, bence süpürmesi yeterdi.
halı kalkmaz.
Yeterli.
Bence
yirmi senede dört
Hayır, hayır, hayır,
yeterli.
saatte mi yapıyor?
hayır.
Bir de dört saat.
Hiçbir...
Ya aynen yirmi senede dört saatte mi yapıyorsun?
Tabii ki dört saatte yapmıyorum.
Yani bizde yapıyorsun. Yani ya, bilmesem buraya katılmam. Demek ki kendime güveniyorum ki katıldım.
Peki Yüksel abla senden puanını alacağım.
Yapılmayacak devirdim.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Peki buyur, ilk puan senden alalım. Evet, haftanın ilk puanı Yüksel abladan geliyor. Bakalım Yüksel abla Türkan'ın yaptığı temizliğe kaç puan verecek? Buyur Yüksel abla.
Kabul etmiyorum.
Geçen hafta da haftanın ilk puanı iki gelmişti.
Bu kadar.
Bu hafta da iki geldi.
Kabul etmiyorum.
Bu kadar. Ben, benim görüşüm bu kadar.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
İster kabul et, ister kabul et. Benim puanım iki.
Beni rakip gördüğü için iki puan verdi. Bilerek yaptı, oynadı.
Yüksel abla ikide kararlı mısın? Haftanın ilk günü daha ilk temizlik.
Kararlıyım. Kararlıyım.
Beğenmedin.
Beğenme, beğenme.
O zaman diyorsun ki ben Türkan'a iki veriyorum ama ben Türkan'dan daha daha iyi bir temizlik yapacağım diyorsun.
Kesinlikle yapacağım.
Güzel temiz ev çıkarsa yaparsın.
Öznur.
İnşallah şansa bakacağız artık.
İşte.
Şansıma bakacağız. Ben şansıma güveniyorum.
Şans işi, vicdan işi, merhamet işi bu.
Şansıma güveniyorum ben.
İşte şansına güveniyorum. Bak temiz ev, iyi ev çıkarsa yırtarım içinden, puanı da alırım diyorsun değil mi? Böyle bir evde çıkarsa ne yapacağım?
Çekeceğiz, yapacağız. Daha en güzelini yapacağız.
İşte yani iddialanma. Böyle bir ev çıktı mı anca bu kadar temizlersin.
Türkan, Türkan. Yüksel abla, şimdi sen iki vererek düşman mı kazandın?
Hı. Hayır.
Yo, düşman değil.
Hayır, yaptığı...
Ben o kadar vicdansızlık yapmam.
Kısası kısas yapmam diyorsun.
Yapmam. Ama çok inceleyeceğim. Bir ayrıntı görmeyeceğim.
İşte bu da zaten e, üstü kapaklı ben senin canını
Sen bilirsin.
Ay her şeyimi incelemiş.
okuyacağım demek.
Koltukları gördünüz. Çöpe atılacak koltuklar. Elimizden geldiği kadar sildik. Halı, kıllı halı, tüllü halı. Bunu silmedin diyor.
Peki Yüksel abla ben temizleyeceğim diyor.
Silinmesi gerekiyor çünkü. Ne kadar
Yani
Sen sil.
şey de olsa silinmesi gerekiyor.
Yüksel abla.
Gündelik hayatta sil de burada silinmez.
Yüksel abla bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ee, tabii ki ben sizin puanınıza karışmıyorum. Kendi kararınız ama bana sorarsan bence ikilik bir ev değil.
İstersen tekrar düşün derim.
Hayır, ben kararlıyım.
Kararlıysan peki,
Kararlıyım ben.
Kadir Bey, ben ama onu kabul etmiyorum.
okey.
Yüksel bence e, daha yüksek puan verebilirdi. Çünkü Türkan gerçekten elinden geleni yapmış. Belki Yüksel'in kriterlerine uymayabilir ama gene de iki puan e, vermesi bence biraz haksızlık oldu.
Öznur, senden devam edelim. İlk puan olarak iki geldi. Güzel yorumlarda gelmedi. Sen ne düşünüyorsun?
Eline sağlık önce.
Teşekkür ederim.
Ee, evet biz e, senden önce girdik bu eve. Bu ev eski bir ev ve e, pis bir ev.
Dökülüyor her şey, kırık. Pis bir ev.
Yani gerçekten. Baktığım zaman salonunu beğendim. E, camlar çok kirliydi ve ahşap cam, eski cam.
Petekler de.
E, elinden geldiği kadar temizlemişsin. Peteklerde evet Kadir Bey'in petek temizliği kadar olmamış.
Ama eski sistemler anca böyle oluyor.
Ee, evet ama e, şöyle söyleyeyim ben sana, salonda elimi sürdüğüm hiçbir yerde hani sanki dokunulmamış izlenimi almadım Kadir Bey.
Her şeye dokundum
El
Almadım.
ama.
sürülmüş.
Evet, el sürülmüş.
Şu tablo, şu kağıda bile.
Ee, duvarları beklemediğimi söylemiştim zaten.
Evet, istemediler zaten.
Duvarlar bir önceden silinmiş. Halıyı biraz önce konuştuk. Mutfak çok küçük bir mutfak değil. Dolabı çoktu ve benim evimdeki dolaplar da öyle Kadir Bey.
Öznur, mesela senin şu an yaptığın yorumlar Yüksel ablanın tam tersi. O mutfağı küçük bir mutfak dedi.
Evet.
Halıya temiz olabilir dedi.
Evet.
Şimdi sen de diyorsun ki bu halı temiz olmaz, mutfak da büyük bir mutfak.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım Kadir Bey. O mutfak...
O zaman o doğru oturup eğri mi konuşuyor?
Ben burada e, Yüksel, e, e, Yüksel kendi görüşünü söyledi. Kendi bakış açısını söyledi.
Peki sence görüşü doğru mu yanlış mı?
Bence yanlış Kadir Bey. Bence yanlış.
Sence yanlış.
Yani bu halı için söylediği yanlış. Mutfak evet çok büyük bir mutfak değil ama küçük de bir mutfak değil.
Hayır.
Dudak değil.
Artı mutfak dolapları çok fazla. Çekmeceler çok fazla.
Öznur Hanım, hiç el sürülmemiş dolaplar var, çekmeceler var.
Mutfak dolaplarını bir...
Ee, ben geldiğimde siz e, buzdolabının kapağını siliyordunuz.
Nasıl yani? Hayır, kesinlikle.
İçini siz mi yaptınız bilmiyorum.
Beraber.
Beraber.
E, ama çok temiz olmuş. Benim baktığım çekmeceler evet temizlenmişti.
Ama hani kaldı kırpıntılar.
Ama şunu söylemek istiyorum. Süper yani sıfır bir de, ama zaten olmaz Kadir Bey.
Bal dök yala.
Ya bunu çok net söyleyeyim.
Ben inceliyordum.
Yani bu da olur diyen insanla da kapışırım. Çünkü eski bir evi temizlemek yeni bir evi temizlemekten
Eski bir eve denk gelmek de dezavantaj.
Evet.
dezavantajdır.
Katılıyorum.
Ama şöyle e, eski ev kirini görüyoruz ama yapıldığı da iyi kötü fark ediyor Kadir Bey. Bu iki kere iki dört. Bunu kimse değiştiremez.
Bir tık daha öne çıkıyor.
Evet ben e, salonu söyledim. Mut, mutfak da fena değil. Yani ocağın üstünde e, parlak kağıtlar vardı. Onun altı leş gibiydi.
Ay kaç kere yaptım.
Kaldırmış, kremlemiş. Bulaşık makinesini açtım. Evet bütün e, detaycı hatunların dikkat ettiği o alt kısım.
Orayı da yaptım.
Bakın süper olmuş demiyorum ama yapmış ve süreyi göz önüne aldığımızda da yani artık buna diyecek bir şeyim yok.
İnceledim, incelemeyecektim.
Banyoyu beğenemedim.
Beğenemedin.
Banyo, e, evet.
Banyoyu on dakikada girdi.
on dakikada yaptık.
Evet, onu size soracaktım söylemeden önce. E, banyo gerçekten biraz daha hani ince iş isteyen, detay isteyen, çok göze batan.
Bir kısım duvarı kaldı oranın. Bir kısım ama sürem yetmedi.
Öznur, ben sana süreleri söyleyeyim. Mesela mutfakta iki saat yirmi beş dakika geçirdi.
Evet.
Banyoda on dakika geçirdi. Salonda bir saat yirmi beş dakika geçirdi.
E, işte Kadir Bey, mutfakta belki bir yirmi beş dakika e, daha az geçirip onu da banyoya verebilseydi bir tık daha banyo e, olabilirdi.
Peki Öznur, mutfak iki saat yirmi beş dakikalık bir mutfak mı senin temizliğin bakış açısından?
Kadir Bey elinden geleni yapmış. Yani ben burada çok polemiğe girmek istemiyorum.
Peki.
Çok klasik bir söz ama bu programı e, geçen seneden beri izliyorum. Hani adaletli olmak, hak yemek, şu bu. E, yani elinden gelenin en iyisini yapmış. Çünkü ev çok eski bir ev. Ben gerçekten, gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hakkını yemek istemiyorum.
Peki.
Yapabileceğini yapmış.
Peki Öznur. Tülay. Öznur dedi ki hani bu evde de dört saatte ancak bu kadar temizlenir dedi. Eski bir ev dedi.
Evet.
Yani e, sence gününe karşı çok çıtayı yükseltmemek için mi böyle bir yorum yapıyor?
Ya Kadir Bey, bunu niye ısrarla soruyorsunuz? Böyle bir amacım yok.
Cevabını merak ediyorum.
Hayır, böyle bir amacım yok. Ben size ki ilk ağızdan söyleyeyim, böyle bir amacım yok.
O yok diyor. Bu sence ne diyorsun?
Öznur Hanım bence bu pis evi görünce biraz gözü korktu. Hani bana da bana da bu ev çıkarsa nasıl yapalım yaparım
Oh.
Çıkar yani, çıkıyor çıkıyor.
diye düşündü.
Gün döner, sap döner, hesap döner.
Düşündü. Evet. Yani biraz öyle aslında da yani o
İnşallah bazılarına döner.
Ya o zaman Kadir Bey şöyle, ben,
niyetle o niyetle düşündüğünü
Dönsün yavrum, korkumuz yok.
ben
düşünmüyorum aslında.
Görürüz.
Lütfen orayı kesmek istiyorum.
ama söylüyorsun.
Hayır.
Bu ev gibi çıkarsa görürüz.
Korkum yok.
Bu ev gibi çıkarsa belki hani
Bak bak, korkum yok.
Evet.
Göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.